Ders 91. Mucizeler ışıkta görülür. Mucizelerin ve vizyonun her zaman birlikte olduğunu hatırlamak önemlidir. Bunun sürekli tekrar edilmesi gerekir. Sizin yeni düşünce sisteminiz ve bunun size kazandıracağı algı açısından bu düşüncenin çok büyük önemi vardır. Mucize her zaman oradadır. Mucizenin varlığı vizyonunuzdan kaynaklanmaz, yokluğu da görmedeki başarısızlığınız değildir. Değişen tek şey mucize farkındalığınızdır. Mucizeleri sadece ışıkta görebilirsiniz, karanlıkta değil. Bu açıdan ışık sizin için çok önemlidir. Siz karanlıkta durduğunuz sürece mucizeler görünmez olur. Göremediğiniz için var olmadıklarına inanırsınız. Bu durum karanlığı ortaya çıkaran mantıksal denklemin hatalı oluşundan kaynaklanır. Işığı inkar etmeniz onu görememenize yol açar. Işığı görememek karanlığı görmek demektir. Işık orada olsa bile sizin için işe yaramaz hale gelir. Onu kullanamazsınız çünkü orada olduğuna inanmazsınız. Karanlığın gerçek gibi görülmesi ışığın var olduğu düşüncesini anlamsız kılar. Bu yüzden görmediğiniz şeyin orada olduğunu söylenmesi size delilik gibi görünür. Orada olmayanı görmenin değil de olanı görmemenin delilik olduğunu inanmazsınız. Bedenin gözlerinin gerçekten gördüğünü düşünürsünüz ve bu konuda hiçbir şüpheniz yoktur. Size gösterdikleri görüntülerin gerçek olduğundan hiç şüphe etmezsiniz. Siz karanlığa inanırsınız, ışığa değil. Bu nasıl tersine çevrilebilir? Bu size imkansız gibi görünür ve böyle düşünen sadece siz değilsiniz. Gayretleriniz az da olsa büyük bir güç tarafından desteklenirler. Bu gücün ne kadar yüce olduğunu fark ettiğiniz anda tüm şüpheleriniz kaybolur. Bugün kendimizi bu gücü hissetmeye adayacağız. Tüm mucizelerin çok yakınınızda bulunmasını sağlayan yüce gücü keşfettiğiniz anda bir daha asla şüphe duymazsınız. Siz içinizdeki gücü hissetmeye başladıkça zayıflık düşüncelerinizin gizlediği mucizeleri fark etmeye başlarsınız. Bugün 3 kez. Sessizlik içerisinde tüm zayıflıklarınızı bir kenara bırakacağınız 10'ar dakikalık zaman ayırın. Kendinize fiziksel bedeniniz olmadığınızı hatırlatırsanız bunu yapmak kolaylaşacaktır. İnancınız gerçekten istediğiniz şeye yöneldiği zaman zihniniz de buna uygun davranır. Hakiki iradeniz size rehberlik eder ve iradenizin niyet ettiği şeyi gerçekleştirme gücü mevcuttur. Seçiminiz buysa bedeninizden kurtulabilirsiniz. Gerçekten isterseniz içinizdeki hakiki gücü deneyimleyebilirsiniz. Uzun uygulama süreçlerine hakiki sebep-sonuç ilişkisini aşağıdaki şekilde vurgulayarak başlayın. Mucizeler ışıkta görülür. Bedenimin gözleri ışığı algılamıyor. Fakat ben beden değilim. Ben kimim?
Yukarıdaki ifadenin sonundaki soru bugünkü egzersizlerimiz için gereklidir. Olduğunuzu düşündüğünüz her şey temizlenmesi gereken inançlardır. Fakat gerçekten kim olduğunuz size gösterilmelidir. İlk olarak bir beden olduğunuza dair hatalı inancın düzeltilmesi gerekir. Kim olduğunuza dair hakikat sizi hatalı inançlarınızın gizlediklerini fark ettirerek içinizdeki gücü açığa çıkaracaktır. Eğer bedeniniz değilseniz kimsiniz? Kutsal rehberin zihninizdeki beden olduğunuz algısını değiştirmek için kullanacağı araçların farkında olmalısınız. Bedeniniz olduğunuz inancından vazgeçerken yerine gerçek olduğunu hissettiğiniz bir şey koymalısınız. Bedeniniz yerine daha sağlam ve güvenilir, inancınızı daha fazla hak eden ve hakiki olan bir şeyin gerçek deneyimine ihtiyacınız vardır. Eğer bir beden değilseniz kimsiniz? Bunu samimiyetle sorun. Sonra 1-2 dakika boyunca kim olduğunuza ve özelliklerinize dair yanlış ve hatalı düşüncelerinizin düzeltilmesine izin verin. Düzeltilenlerin yerine karşıtlarını koyabilirsiniz. Zayıf değilim, güçlüyüm. Aciz değilim, yetkinim. Kısıtlı değilim, sınırsızım. Şüphe içinde değilim, eminim. İllüzyon değilim, gerçeğim. Karanlıkta göremem, aydınlıkta görürüm. Egzersizin ikinci bölümünde kendi hakkınızdaki bu gerçekleri deneyimlemeye çalışın. Gücü deneyimlemenin nasıl bir şey olduğuna özellikle odaklanın. Tüm zayıflık hissinin bir beden olduğunuz inancından doğduğunu hatırlayın. Bu gerçek değildir. Bu hatalı bir inançtır. Bu konudaki inancınızı bir anlığına da olsa tamamen bırakmayı deneyin. Çalışmalarımızın ileriki aşamalarında inanmaya değecek olan şeylere inanmak için gittikçe daha istekli olacaksınız. Egzersizin sürecinin kalan zamanında rahatlayın. Emekleriniz az olsa da Tanrı ve düşünceleri tarafından tamamen desteklendiği için işe yarayacağından emin olun. Gerçek gücünüz onun düşüncelerinden gelir. İçinizde bu gücü hissetmenizin yolu onlardan geçer. Bu uygulama sürelerinde bu düşünceler içinizde bütünleşir. Bu şekilde onların amacıyla sizinki bir olur. Tanrı'nın düşünceleri ışığında mucizeleri göreceksiniz çünkü onların gücü sizindir. Onların gücü gözleriniz olur ve siz görürsünüz. Her saat içerisinde 5 veya 6 kez düzenli aralıklarla kendinize mucizelerin ışıkta görülebileceğini hatırlatın. Ayrıca zihninizi dağıtan her şey için bugünün dersini kullanabilirsiniz. Bu amaçla kullanacağınız uygulama şekli şöyle olmalıdır. Mucizeler ışıkta görülür. Bu yüzden gözlerimi kapatmıyorum.